Günaydın. Evet, 2 gündür buradayım. Gürcistan'a dün değil evvelsi gün geçtim. 16 Ağustos akşamı geçtim aslında. Dün 17 Ağustos'tu ve ben biraz böyle 17 Temmuz'da gelmeyi planlarken 17 Ağustos'ta gelmiş olmak ayrı bir <laughs> sürpriz oldu. Şu an dün dinlendim. Neredeyim? Gonio diye bir küçük bir kasabadayım. Yani Sarp sınır kapısını geçer geçmez böyle çok tatlı bir sahil kasabasındayım. Olduğum yeri göstereyim size. Kamerayı merak ediyorsunuz. Insta360'ı, onu da göstereyim. Burada geçer geçmez dikkatimi çeken şeylerden biri, aslında ben Gürcistan'dan çok bir şey beklemiyordum. Ama gerçekten böyle keyifli, kimse size dokunmuyor, bir şey demedi. Daha yeni olduğu için bu yorumu yapmak istemiyorum. Yaklaşık 2 hafta kadar Gürcistan'dayım. Birçok yerini gezmeyi planlıyorum. Gezerken size de tanıtacağım büyük ihtimalle. Bilenler bilir, bilmeyenlerle beraber geziyor oluruz ya da bilenler benim gözümden görmüş olur. Çok tatlı, çok keyifli. Yeşil, yeşilliklerin içinde, o da beni şaşırttı. Çok da bakir, böyle inekler sahile gelip otlanıyor falan. Çok ilginç bir şekilde. Şimdiye kadar bir sorunum olmadı. Bazı işte ücretleri karşılaştırırım ileride diye düşünüyorum. Şimdiden söylemek, konuşmak erken olur diye. Öyle bakalım.